Merhabalar, öncelikle ilk videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ücretli oyun nasıl indirilir onu göstereceğim. Efendim Play Store'a geçelim. İndirmek istediğiniz oyunu buraya yazın. Ben bunu yazıyorum. Bu arada benim hatam fengim değil. Neye koyacaktım benim hatam? Üstüne giriyoruz. Gördüğünüz gibi para 5 TL. İlk önce şu oyun ince kısmında para yazıyor ya. İşte sayılar kısmı şurada yazıyor. Nasıl göstersem. Şurada yeşil bir kısım var. Yeşil kısma tıklıyoruz. Ondan sonra ise bir tıkla satın al diyoruz. İşleniyor diyor. Böyle başarılı oldu diyor. Gördüğünüz gibi bu kadar. Videomuz bu kadardı. Bunlar falan geliyor. Bunları boş ver, bir bakalım zaten. Boş verin. Neyse. Bye bye.